Hangisi daha iyi? R25 mi? Yoksa 450 SR mı? Bugün bu iki makineyi teknik verileri ve kullanıcı yorumları ile birlikte ele alıyoruz. Hangi motor sana uygun? Hadi öğrenelim. Çift silindir oluşu ve sosyal medyada sürekli kıyaslanmalarından ötürü bu ikiliyi seçtim. Öncelikle R25 ile başlayalım. Kendisi gerçek bir Japon kalitesi. Ancak kitlesi yüzünden temizini bulmak zor. Sıfır almak istersek 332 bin Türk Lirası değerinde. Şimdi teknik verilere geçelim. 4 zamanlı, çift silindirli ve 4 subaplı kalbi 35.4 beygir gücünde. Bu sayede sesi muadillerine göre benzersiz ve maksimum 193 km hıza kadar çıkabiliyor. 22.6 tork değerine. Çift kanallı ABS fren sistemi. 14 litre depoya ve 100 kilometrede 3.8 litre tüketime sahip. Ancak R25'e binenler bilir, 5 litreden aşağı yakmak pek mümkün değildir. Makine sizi ister istemez gaz açmaya iter. Şimdi Çin'den gelen agresif makine 450 SR'a geçelim. 360 bin Türk Lirası fiyatıyla ve hoş tasarımıyla birçok insanın gözdesi. 450 cc paralel çift silindirli kalbi 50 beygir gücünde ve 39 tork değerine sahip. Maksimum sürati 200 km hız civarında. 14 litre depoya sahip. Fabrika verisi ortalama 100 kilometrede 4,5 litre yaktığını söylüyor. Ve son olarak önde Brembo destekli 4 pistonlu kaliperler mevcut. Kronik sıkıntıları olsa da servisiniz güvenilir ise sıkıntısız şekilde sürülebildiğini söyleyen kullanıcılar var. Yağ radyatörü sorunu can sıkmakta ancak sorunun sebebini bilip önlem alan kişilerin de sıkıntısız bir şekilde kullandıklarını biliyoruz. Şimdi bakalım. Bir tarafta kalitesi ve piyasadaki tarihiyle yıkılamayan tahta sahip R25. Diğer tarafta göz alıcı tasarımı, hoş sesi, teknolojisiyle pazarın yeni gözdesi 450 SR. Sen olsan hangisini seçerdin? Yorumlarda yaz. Beraber tartışalım. Ayrıca daha fazla motosiklet incelemesi ve karşılaştırma videosu için takip etmeyi unutma. Keyifli sürüşler.